Araç Tofaş Doğan SL müşterimiz Soğanlı'dan geldi. Aracın başlıca şikayetleri: debriyaja basınca ses gidiyor. Frizlek bilyası 120'den sonra araç sallıyor. Baskı balata rolanti problemi. Boşta sallantı yapıyor. Yolda giderken ses geliyor. Araca baştan sona bakılacak. Muayeneye göre hazırlanacak. Hız göstergesi çalışmıyor. Benzin kapağı açılmıyor. Kendisi getirecekmiş. Araca başlanınca haber vereceğiz. 4'ten atıyor.
Bizim yaptığımız eski şeyler insanlar
Senin de seri numara var mı?
araba iyiymiş.
Bu iyi. Aa gel. Bu tarafa.
Konya takmadı mı?
Bak kırık. Kırık görüyor musun?
Oo, evet. Evet.
Kırık burası. Üstten kırılmış.
Konya şase alacak yok mu?
Gözükmüyor. Neyse çıkınca bakacağım.
Buradan daha iyi net bak.
Şase
Ah.
Evet.
kafasını değiştirmiş.
Burası kırık.
Buraları yapmış.
Tamam.
Ha bu şasenin kafasını değiştirmiş.
Tamam. Bilal al öbürküne bak.
Denge kollarında bir şey yok. Tamam.
Şu arabayı azıcık inceleyelim. Şu tekerlerin boşluğuna bakalım.
Bu şanzıman falan şanzımancıya gidecek. Dört tarafta falan yapmış.
Bilyede hafif boşluk var.
Bilyada hafif boşluk var.
Öğütme yok. Sık sık sıkacağız sadece. Yanlarda da var da rot başına bakılacak.
Tamam. Şu an teker bilyalarına bakıyoruz.
Burada var.
Evet. Bu boş.
Buradaki boşluk şimdi sebebi. Bak rot başını çek abi.
Evet. Rot başı bomboş.
Rot başı değişecek. Buranın da bilye boşluğu alınacak az bir şey.
Bilye boştan olacak. Tamam.
Bunlar söktüğünde direksiyon kutusunun içindeki burca da bakarız. Var mı boşluk yok mu? O söktüğümüzde belli olur burayı.
Tamam.
Şu levye nerede? Yok. Salıncağı iyiymiş.
Salıncak iyi dedi.
Salıncağın lastikleri de iyi.
Tamam.
Yok, salıncaklarda bir şey yok.
Tamam.
Şimdi buraya bir Ercan abi baktıracağım. Orayı kesip bir daha şey yaparsın.
Tamam.
Başka bir şey ne kaldı abi?
Rotlara bakacaktın, Z-rotlar. O zaten belli.
Baktık.
Öteki Z-rot.
Değişecek. Bir buna bakılacak bir daha. Burada var da bilyenin boşluğu da olabilir. Sıktığımızda kesebilir. Orada hiç oynama var mı? Ben burayı sallayayım da baksana abi.
Bakayım. Yok.
Tamam, bilye boşluğundan yapıyor olabilir. Şimdi şanzımana zaten bakılacak.
Tamam, Z-rotla boş olmamak için. Bu direksiyon körüğü değişecek.
Aynen.
Burada bir şey var mı? Burada yok. Şeyde mafsalda falan bir şey var mı biraz usta?
Şurada bakayım.
Oraya mı bakıyorum?
Yok, şafta bir şey gözükmüyor şu an için.
Ben ne hiç ya? Ha Emre Akçan'ın numarasını istiyor. Versen artık. Neydi 4537 mi?
Var. Mafsalda var.
Mafsalda gördüğünüz gibi.
Boşluk var.
Aynen.
Ver ben yapayım gerisini.
Tamam.
Evet.
Vallahi
Mafsal bozuk, mafsal değişecek. Bana bir levye ver.
tamam.
Levye ver.
Bu arada var burada hafif üst yukarıdan aşağı da.
Salla bakayım alttan yukarı.
Bilyede büyük ölçüde boşluk.
Evet, bilyede boşluk var. Önemli değil.
Şu yanları sallayayım.
Çevir bakayım. Çevir. Tamam, ötme yok.
Bir şey ötme göremedim.
Sadece bilyanın boşluğu alınacak.
Tamam.
Burada da
Burada yok bir şey.
bunun
Burada da yok. Şunu tut oğlum.
rot başı değişecek. Boşluk var.
Evet, bu rot başı bozuk. Aynen göründüğü gibi. Bunda bir şey yok. Bir rot başı.
Tamam.
Ondan sonra
Sol rot başı, direksiyon mafsalı,
Direksiyon körüğü yırtık. Elini versin.
ne yaptın?
direksiyon körüğü.
Bir burada ufak bir su kaçakları var da hortumlarda.
Yok.
Şafta hiçbir şey yok.
Şafta bir şey yok dedi.
Şafta bir şey yok. Ondan sonra şu kaçağı nereden oğlum?
Kelepçenin dibini antifiz olmuş.
Bilal Usta su kaçağı olduğunu görmüş.
Kelepçe. Ha, aynen.
Bir de benim dirseğin oradaki de su kelepçe.
O boru değişebilir. Şu boru, evet, o borunun bak orada çürük
Şu alt, o boru mu? Dağıtıcı. Tamam, gördüm.
dağıtıcı değil ya.
Ne o?
Şu su borusu değişebilir.
Ha, su borusu.
Aha.
Tamam.
Şu termostattan gelen radyatöre bağlantı sağlayan su borusu.
Gözüküyor mu? Gözükmüyor. Çıkınca görürsünüz artık.
Gaz beynin oradan da su kaçağı gördüm. Dirseğin dibinden.
Kayışta bir şey var mı?
Yok, kayış, kayış. Ses yoksa gider daha.
Kanal olmaz herkes araba yüksek artık. Akşam değil, ben yokum. Saat 7'den sonra gel. Bir daha çakmaz onu.
Ne ya?
Abi bu 4'ten 4'ten atıyor demiş ha. Şu an. Gevşek.
Evet. Kartel cıvataları o bayağı gevşek. Bayağı gevşekmiş.
Balatalar nasıl gözüküyor?
Balatalara bakmadık. Balatalar.
Neyse bunları şanzımanları söylüyorum, nasıl yaparız ya?
Balata gider daha. Bakayım bir. Balata var bak.
Balatalar var. Tamam.
Aynen. Balata var. Ne yapıyor bu? Öyle bir şey yok ya.
Yok mu bir şey?
Çevirsene bir. Bu kontrol edecek. Videoda bir şey varsa çıktığında belli olacak.
Tamam. Sol tarafa zaten baktık. Sol tarafta bir şey yok. Evet, şu anda müşteriden onay geldi arkadaşlar. Barış Usta ilk başta şaftan başladı. Şanzımanı indireceğiz.
Şaftan mı?
Şaftan başlamadın mı abi? <laughs>
Skandal.
Skandal. Şu an işlemler başladı. Aracın başka ne problemi var hep beraber aşama aşama göreceğiz. Şaftımız çıktı.
Akünün kutu başını sökmedik. Aşağı indirip onları sökmemiz lazım. Kutu başına vites kol.
Şanzımanı da görüyorsunuz.
Ondan sonra.
Bu şanzımanın bize gelmeden önceki son hali. Evet, vitesi çıkarttık arkadaşlar. Direksiyonumuzu muhafaza ettik. Koltuğumuzu muhafaza ettik.
Ağzında civar var diye.
Evet, şanzıman çıktı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi.
Değişiyor yani. Yok ki çık.
Hiç yürümüyor muydu?
Yürümüyor. Oğlum baskı plaka, elimizde baskı var mı?
Tekerlek niye takmışlar ya?
Emrah.
<laughs> Vardır. Var.
Baskı var mı? Emin misiniz?
Efendim abi. Evet.
Bitmiş komple baksana. Perçinlere kadar inmiş.
Baskı komple bitmiş arkadaşlar. Görüyorsunuz.
Baksana.
Artık yalamaya geçmiş.
Tut. Al bunu da al.
Bitmiş.
Plakada Volant bilyası değişecek.
Volant bilyesi değişecek.
Aynen. Sarı çünkü tıkır tıkır ediyor dönerken.
Tıkır tıkır ediyormuş dönerken. Sökülmüşken onu da değiştireceğiz.
Keçe değişecek.
Olan çıktı. Keçe de değişecek.
Aynen. Bilya ile keçe değişecek. Şu karteri zaten buraları sıkamadık ya. Buraları sıktık, gevşekti. Şimdi açılmışken buraları da sıkarız. Bunu da al. Üstü. Bak üst bu borulardan falan hep su kaçırmış.
Hah, bahsettiğim boru şuydu arkadaşlar. Su kaçıran boru, bir saniye.
Antifriz. Antifriz.
Bu boru. Görüyorsunuz kaçak var. Bu boru da değişecek.
Hani bastı plakası falan?
Evet, direksiyon mafsalımız çıktı arkadaşlar. Mafsal burada harici olarak tıkırtı burcu değişecekmiş.
Ne?
Çok ufak. Boyda kısa kalmış.
Evet. Bu çekmiş herhalde.
Oğlum bu düz, o düz. Bu araba düz. Selex değil ki.
Bu AVRL.
Bu araba çabı Selex'te hidrolik değil.
Hidrolik değil. Tamam işte. Olmaz o yüzden.
Hidrolik değil.
Fren hortumları değişecek.
Başka yok mu?
Fren hortumları.
Bak bunlar muayeneden geçmez. Yani şu an
Aa.
Başka yoksa bu olmaz.
daha götürür ama muayenede bunu böyle yaptığı zaman otomatikman geri dönüş.
Adamı götürür yani ondan sonra.
Yani.
Anladım.
Şimdi şu rot başını söksen de bu direksiyon biraz daha gitse de rahat rahat çaksak da
Sökeyim mi?
daha iyi olacak gibime geliyor.
Adam doğru söylüyor. Mantix. Evet, yeni güne başladık arkadaşlar. Hadi bismillah.
Buradan zaten buraya vuramazsın. Sığır.
Usta mısın be?
Çekeyim mi?
Çek.
Gelmiyor.
Nasıl gelmiyor ya?
Tıkırtı burcu çıktı.
Seni bekliyorlar da soruyorlar.
Gördüğünüz gibi. Şu an fren hortumları sökülüyor arkadaşlar. Bilal Usta son sökücü. Bilal, sen hortumları çok seviyor musun? Fren hortumlarını özellikle.
Hidrolikli olduğu için abi.
Değil mi? Daha rahat oluyor.
Tabii canım. Rahatlık her zaman.
<laughs>
Bunlar muayeneden geçmez.
Evet. Gördüğünüz gibi. Tamam. Bunlar değişecek arkadaşlar. Yenileri de burada. Çıkmışken de balataları şimdi bir baktı zaten Ercan Ustam da net olarak da belli oldu. Balatalar idare eder. Daha götürür. Şimdi güzelce bir temizlenecek. Şanzıman gelmeden ön hazırlık. Daha sonra şanzıman takılacak arkadaşlar. Evet, şanzıman geldi arkadaşlar. Şanzımanın şu anda yapılan işlemleri: prizdirek bilyası değişti, conta takımı değişti, çatal değişti, 1 2 3 sekromeçler alıştırılmış, 4. vites taşlanmış, temizlenmiş bayağı, makinede bu kadar çıkmış. Şimdi şu kısımları biz yine temizleyeceğiz yapabildiğimiz kadarıyla. Baskıyı takmışlar. Yani yine bir motorun altının ve üstünün yıkanması lazım, alışması lazım. Yani buralar kısımlar falan biraz zor çıkar. Onun için güzelce yıkanması lazım. Şanzımanın montajı başlandı arkadaşlar. Ayrıca arkadaşlar ustaların yaptığı incelemede akiste şurada bir boşluk var, görüyorsunuz.
O da ses yaptırıyor.
Akisin bilye yatağı boşluk yapmış.
Bilye yatağı boşluk yapmış.
Akis değişecek.
Akis değişecek.
Akis çıktığında daha çok belli olacak zaten.
Anladım. Müşteriye şimdi bilgisini vereceğiz. Kararına göre hareket edeceğiz.
Müşteriyle görüşüldü arkadaşlar. Sol aks değişecek. Zaten muayeneye gireceği için tek seferde çıksın dedi. Şu an Barış Usta Uğur Bey'e gösterecek nasıl söküleceğini. Uğur Bey de artık yavaş yavaş sektörde bazı şeyler öğreniyor. Ne hissediyorsunuz Uğur Bey?
Çok şey hissediyorum.
Çok şey. Ne gibi mesela? <laughs>
Şuraya bak, arkaya çek. Bilye komple dağınık.
Evet. Oo, bilye komple dağılmış.
Tamam. Şimdi.
Başka bir arızaya sebebiyet vermiş midir?
Yok.
Oraya mı arıza verse buraya mı verir?
Hı hı.
Dağıtır orayı.
Aynen, yok ben bir şey yapmaz. Kendi kendine dağıt.
Kendi kendini dağıtır. Ne edersen kendine edersin kendi kendine diyorsun.
Ben bir tane bez getirin de silelim buraları. Bas oraya.
Bas dedi.
Hayırlı olsun.
H.O. Evet, aracın ön takımsal işlemleri bitti arkadaşlar. Bir tane su borusu varmış ufak, o değişti. Birazdan göreceğiz hep beraber. Şu an son işlemleri. Hortumda bu arkadaşlar, görüyorsunuz dıştan bir yara almış ama içeri taraftan gördüğünüz gibi komple gitmiş. Bu yüzden değişti. Eski çıkan antifrizini süzdürüyoruz. Tekrar boşaltacağız arkadaşlar.
Bir şey yapmayayım bak.
Aracımız çalıştı. Biraz da son kontrolleri yapıyor. Suyun havasını alıyor. Bu arada arkadaşlar el freni tutmuyor. Bu da muayeneden geçmez bu şekilde.
Buyur abi.
Şimdi el freni de değişecek. Yeni el freni geldi. Şu an takılıyor. Buralarda bayağı kirliymiş. Hiçbir şey gözükmüyor dedi Bilal Usta. Temizlemiş sağ olsun. El freni takılınca yeni el frenini göreceğiz bir de. Evet, aracın el freni değişti arkadaşlar. Şu an görüyorsunuz. Kaldıralım. Kademe kademe. Güzel. Tamam. El fren problemi de ortadan kalktı. Şu an araca bir rot balans yapılacak. Daha sonra test sürüşünde müşterimize teslim edeceğiz. Evet, Doğan'ın sahibi geldi arkadaşlar. Son olarak aracın rot ayarı kaldı. Bunun için bizim vaktimiz yoktu. Kendisinde pek vakti yoktu. Şimdi geldi teslim almaya. Aracın rota sokacak. Herhangi bir şey varsa gelebilir. Her zaman gel buyur. İşimizin sonuna kadar arkasındayız. Var mı eklemek istediğim bir şey?
Abi eklemek istediğim bir şey yok. Memnunum şu anlık. Deneyeceğim, göreceğim.
Teşekkür ediyoruz. Hakkını helal et, kesene bereket. Evet, videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hala da kanala abone değilseniz aşağıdan abone olup bizlere destek olabilirsiniz. Kendinize de bir şeyler katabilirsiniz. Kanalda birçok video var. Bunları izleyip kendinizi geliştirebilirsiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.